Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Özer. Bugün sizlerle The Sims'te kendi karakterimizi yaratacağız. Az önce kaydı başlatmıştım aslında ama başlamamış. Ben bir şeyler yapmıştım. Ee, gördüğünüz gibi Sims'te bir hırsız yapıyoruz. Gaspçı yapıyoruz. Ve bunun ismi Kazım Gaspçıoğlu. Evet. Bunun ismi Kazım Gaspçıoğlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavgacı, açgözlü ve parayı seven bir insan kendisi. Ve sesimiz de şöyle. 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 Konuşsana lan. Arkadaşlar sesimiz bozuldu galiba.
Barkta Nibe.
Ha.
Sakini Mixlin.
Sesimiz de böyle davar sesi böyle. Yürüyüşümüz de bu.
Huh. Chu.
Bak bak. Tam bir gaspçıyız ya. Saçımız bu, sakalımız bu, gaspçı sakalı.
Huh.
Ama önce... Lan dur yeter. <laughs> Hala yürüyorum. Manyak mıdır nedir ya? Ee, şöyle bir de şuna bir tip koyalım. Tipi şu an aslında iyi ya. Tam bir gaspçı tipimiz var ha. Şu burnu biraz yamultalım ama böyle olmaz. Gaspçı burnu böyle olmaz arkadaşlar. Ha. Bu iyi. Tam bir gaspçıyız. Şöyle çatık kaş aynen. Sinirli, aksi lanet. Aksi nalet. Ee, sonra şöyle. Ee, ten rengini biraz açalım ya. Çok zenci oldu sanki ya. Bu da çok beyaz oldu be. Şu, şu iyi. Bu da çok kırmızı mı oldu ya? Yo iyi iyi. İyi arkadaşlar iyi iyi. Aa, dişleri yapabiliyoruz. Arkadaşlar. Bu zengin bir gaspçı arkadaşlar. Altın dişleri var. Hadi hadi hadi. Ulan gaspçı bile benden zengin lan. Şerefsiz ya. Şöyle şuradan. Arkadaşlar ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama mikrofonum artık takılma, kasma hiçbir şey yok. Haydi. Yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Hepsi sizin için. Hadi eyvallah. Hadi. Yakında kamera da gelir inşallah. Sipariş verdim moruk ama yani gelmedi. Ee, bekliyorum. Yani en ucuz alışveriş nokta net nokta tr'den aldım ama güven vermedi arkadaşlar bana. Ben yine de aldım. yüz doksan yedi bin dolar verdim kendisine ama hala gelmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, gelecek, umarım bir gün gelecek. Bu neymiş lan böyle? Lan sen gaz, gaspçısın lan sen. Bu tişört ne? Şöyle bak. Ha ha ha. Siyah siyah ceket neydi lan bu? Lan ismi neydi lan bunun? Gömlek gömlek evet arkadaşlar gömlek. Lan ismini unuttum lan. Bu ne?
Ooh.
Arkadaşlar yırtık yırtık pantolon giyer mi lan gaspçı? Hah bak dızcı pantolonu. Siyah. Aynen komple siyah giyinelim arkadaşlar. E dızcı sonuç olarak. Hayatta bu, bu ne ya? Bu ne ya? Ayağı kardeşim kundura giyeceksin bunların altına. Kundura var mı lan?
Oh.
Kundura var. Ha. Şöyle siyah kundura. Ama arkadaşlar şimdi biz gasp, gaspçı olduğumuz için kundura bence giymeyelim. Çünkü esnetik hareketlerimizle camlardan tırmanacağız falan olmaz. Ben şöyle bir spor ayakkabı giymeyi tercih edeceğim. Biraz çirkin. Ne biçim spor ayakkabı lan bu? Şöyle Converse giysek. Converse. Converse de çok çirkin oldu. Şöyle düz siyah bir ayakkabımız yok mu ya?
Hmm.
Ya bu ne ya? Niye çift renk? Tek renk yok mu arkadaşım ya? Hah arkadaşlar.
Yeah.
Evet. Evet arkadaşlar bu.
Hmm.
Bu. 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 Evet. Evet. Evet çok güzel. Şu eldeki aksesuarlar ne böyle? Ne çirkin aksesuarlar bunlar ya.
Hmm.
Şu siyah eldiven giy kardeşim. Yok olmaz. Ee, kilotlu çorap giyelim. Bir e, gaspçının vazgeçilmezi. Siyah çorap da giyelim mi?
Hmm.
Ha. <clears throat> Lan. Lan C S G O'ya çıkın lan. Arkadaşlar bu arada C S G O videosu da çekebilirim isterseniz. Üstün Counter Strike oyunculuğumla. İsterseniz altta yorumlara yazın. Yani. Şöyle bir tane de beyaz saat. Güzel. Güzel arkadaşlar. Tam, tam bir gaspçı olduk ya. Şöyle. Ee, takım elbisemizi şuradan seçeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle Hitman.
Fubame Skooma.
Ajan kırk yedi. Şu. Ajan kırk yedi olalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel.
Ah.
Şöyle spor kıyafetini de random seçiyorum.
Wallakea Dunda.
Bu ne lan böyle?
Shibaru.
İyi iyi iyi. Böyle iyi. Ee, bu gece s-, yatmalık kıyafet.
<laughs> Yenifeb Malushanka.
Ee, parti kı-, parti mi? Lan gaspçıları partiye davet etmiyor ki kimse. Neyse belki ederler arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım.
Numiv. Leonard.
Bakın görüyor musunuz? Tam bir gaspçıyız ya. Sarı pantolon. Aa, bak bak bak. Vücut.
Jessine Bonita.
Lan biz biraz kilolu muyuz sanki? Şöyle biraz inceltelim. Kasları doya öyle ayı olsun bu. Ha.
Aha.
Tamam. Ee, spor yaparken de böyle giyinelim.
Wallakea Dunda.
Spor demişim.
Shibaru.
Yazlık kıyafetmiş o.
Hmm.
Bu da kışlık arkadaşlar. Bu ne bu? Ne bu ya? Kışlık kıyafette bu.
Muma. <laughs>
Kışın gözlük takıyoruz arkadaşlar. Evet. Gaspçı olduğumuzu oradan anlayabilirsiniz. Bu arada ben bir şey unuttum arkadaşlar. Yani biz gaspçıyız. Dövmemiz yok. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Şöyle hemen. Bu ne lan?
Hmm.
Bu ne lan böyle? Lan tavşanlı dövme mi olur lan? Şu iyi. Ya da şu. Aynen. Evet evet.
Ah.
Bu kola da şöyle şekli böcekli olmasın, şu olsun. Evet arkadaşlar güzel oldu. Ya da şöyle mi olsa? Bu ne lan?
Ah.
Bu güzel arkadaşlar. Tamam tamam. Tamam bu güzel. Aa! Aa gaspçı kıyafet arkadaşlar.
Numiv. Leonard.
Ama o küpeler yakıştı mı sana kardeşim? Ha? Ah! Ah, Boba Fett!
Ine Flonita.
Star Wars olduk arkadaşlar. Darth Vader. Ah! Darth Maul! Ah! Darth Vader var mı? Luke Skywalker.
Ah, Molababa Corlino.
Aha, Darth Vader! Lan Darth Vader'a Converse mi giydirdiniz lan? Arkadaşlar rezillik ya, rezillik. Böyle giyinelim arkadaşlar.
<laughs> Yanifeb Valusho.
Evet. Gaspçı ol ama ama arkadaşlar bakın. Sen gaspçısın. Küpen, küpen ne kardeşim? Küpen ne yani? Ha. Aferin.
Hmm.
Böyle daha iyi arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Kazım Gaspçıoğlu olarak hayatımıza başlıyoruz. Bu ne ya? Gaspçı yapalım. Arka- altmış üç bin dolar. Arkadaşlar ben bir kötü oluyorum. Ev fiyatları... Lan bunlar üçkağıtçı lan. Arkadaşlar bu benim ailemde eskiden bir aralar. Ama kelleştikten sonra maalesef bıraktım. İkisi de kel olmuş. O yüzden artık kellere yer yok burada. Şimdi yirmi bin paramız var. Mantıklı kol-, kullanmamız gerekiyor. Şöyle. Lan on üç bin aslında lan. Geriye kalıyor. altı bin üç yüz. Of. İyi. İyi. Bak bunu alalım. Bu. Bu, bu olur. Eşyalı, eşyalı. Eşyalı, eşyalı. Arkadaşlar yine ticari zekamı konuşturup ucuz bir ev aldım. Kira da ödemeyeceğiz. Kira da yok. beş bin dolar da bize kaldı. Hadi hadi. Gaspçıoğlu hayatına başladı. Bu, bu ne lan? O, hangi devirde yaşıyoruz lan? Neyse arkadaşlar yani hemen gidelim telefondan. Bilgisayarımız yok tabi. Şöyle find a job diyelim. Arkadaşlar önce çalışacağız, sonra gasp diyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Çalışmadan bir şey olmuyor maalesef. Bakalım hemen mesleklere. Şöyle. Gizli ajanlıktan gaspçılığa. Ne diyorsunuz? Üf, bence on numara iş. Önce gizli ajan, sonra gaspçı arkadaşlar. Bu neymiş? Part time. Ya da part time barista mı olsak arkadaşlar, ya da bebek bakıcısı. Çocukları gasplar satarız. <laughs> Yok yok, olmaz olmaz arkadaşlar. Bizim işimiz bu değil. Bu ne? Bu hırsızlık mı? Bu çantaya bir şeyler tıkıştırmış gibiyiz çünkü. Bu hırsızlık mı? Yok değil arkadaşlar ya. Criminal... Ah! Ah! Suç! Suç! Arkadaşlar bu. Not every sim wants to play by the rules. Evet! Biz de kurallara göre oynamak istemiyoruz. You can make ton of simoleons and have to have fun to... Evet bu. Arkadaşlar hırsız olduk saat. Saati dokuz. Ne?
Lan saati dokuz dolar ne lan? Bu ne? Mischief Interaction. Mischief Interaction nasıl yapılır ki amına?
Fumaplone.
Bir, arkadaşlar bize bilgisayar lazım ya. Olmayacak.
Huh?
Para, para gidiyor arkadaşlar ya. Lanet olsun ya. Lan bir bilgisayar ne kadar ya? Ha? Bir bilgisayar ne kadar? on bin mi? Ah, sekiz yüz. Olur. Olur. Şöyle yemek yemeye gerek yok arkadaşlar. Orada biz şey yaparız. Oyun oynarız. Eksi masaya paraya para veremeyeceğim şu an. Şimdi şöyle şuradan.
Huh.
Ne yapacağız? Hangisi?
Uh-huh.
Arkadaşlar ne yapacağız? Ah, watch funny, look for.
Oh. Fweb. Fweb.
Arkadaşlar hangisi Mischief arttırıyor? Lan Mischief şey değil miydi ya? Ee, böyle milletle dalga geçiyorsun hani, üzüyorsun milletleri, milleti, kalbini kırıyorsun hani, o. O değil mi? Evet o.
Uh-huh.
Şerefsiz olacaksak oradan başlayalım zaten yani. Kariyer. Arkadaşlar. Look computer for mu?
Oh, Yarpanoosh.
Ne?
<laughs>
Order socialize. Hayır. Ya eskiden burada e, web sitelerini trolleme vardı. Nerede o? Research.
Oh.
Hayır ya. Tamam git eğlenceli videolar izle ya. Bu ne ya arkadaşlar? Bu bilgisayarda da ne video izlenir ya. üç yüz altmış piksel. Playful olduk. Bir dakika. Ulan. Kazım'ın skill'leri yok diyor arkadaşlar. Ay gel buraya. Gel buraya gel. Lan nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Ee, friendly. Önce, önce bir arkadaş canlısı gibi yaklaşalım. Sonra şerefsizlik yaparız arkadaşlar. Gel buraya gel. Mischief skill'imi arttırmam lazım. Gel. Ama o karı da güzel ya. Şuna, şuna mı yapsak? Aynen bu, bu idiota yapalım arkadaşlar.
Oh.
Gel lan buraya. Gel sana, sana, sana iyi şey yok lan. Gel lan buraya. Gel, gel buraya. Gel yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. He, he,
Hana.
Choosing.
gerizekalı karı.
Barpo.
Uh, Smas Bo.
He.
Quasnuch Baje.
Amiva.
Bir de hoşuna gitti. Gerizekalı lan bu. Arkadaşlar ben başlıyorum o zaman. Mischief. Kardeşim çok kötü. Yeni, çok güzel bir parti var. Gelmek ister misin? Bak harika. Gerizekalı. Aslında öyle bir parti yok. Hadi hadi. Şunu da yap. Arkadaşlar mecbur yani. İt olacağız, köpek olacağız yani. Yapacak hiçbir şey yok. Scare Ya.
Riboglabe.
Daisy. <laughs>
Biri öldü. Üzgün. <laughs> Öldü, evet öldü. Şaka yaptım mal. <laughs> Ya, komik lan, gülsenize lan.
Canathoy Narble.
Gülmüyor arkadaşlar. Niye bunlar gülmüyor?
Milshaba.
Hmm.
Camus Bantrip.
Şimdi bize ne lazım?
<laughs>
Ha.
Shefflet. Balafoy.
Güzel.
Yeah. Merkel Zira?
Lan, lan niye çıplak lan bu adam?
Iwa.
Oh.
Goba.
Arkadaşlar çıplak dolaşıyor şehirde.
Philippo. Sharbi Dasa.
Şerefsiz ya.
Reba!
Oh, Gumao.
Reba!
Uh-huh.
Oh.
<laughs> Yips.
Aa. Arkadaşlar bunlar tam bir ruh hastası.
Ha ha. Barbanor.
Ah. Ah.
Zorbit.
Arkadaşlar cidden salak bu kız.
Musa.
Oh.
Galarga.
Oh.
Snoochie Gungane.
Yebony Demis.
Mayboof.
Afrum.
Aa.
Wabarani Bayum.
Segnoosh.
Kızın hoşuna gidiyor bizim yaptığımız şeyler.
Raga Nabizi.
Ya bize aşık yürüyor
Ah.
Hmm.
ya da mal. <laughs> İkincisi daha yakın geldi.
Wana Imba. Borf.
Uh, uh.
Bak bak gülüyor.
Arvin, Arvin.
Bak. Sen cidden malsın.
Bausu Forbe.
Ben şu kıza yapsaydım bu beni kesin tokat manyağı yapmıştı arkadaşlar şu an.
Seneki Blindi. Hislop Sibawoom. Axon Saboon Bratsanoka.
Lan, lan o zaman sana, sana en kötüsünü yapıyorum lan. Lan, lan bir şamar hak ettin lan sen.
Sawada Nulor. Ha.
Ow.
Ha.
Ha, bak öyle elini yakarım işte bak. Ha, hadi hadi.
Oh, Sycophus.
Bunu da beğenme bir zahmet. Lan!
Ha.
Nate.
Ha.
Arkadaşlar ben mi salam?
<laughs>
Enzanu Kuni.
Ah ben mi salam ya? Ya kardeşim gel buraya gel.
Nayafu. Abu Fondo.
Gel, gel buraya. Bu kız geri zekalı arkadaşlar. Biz bundan faydalanırız. Gel buraya gel. Ee, instill with false confidence.
Be Bakala.
Bir şeyler dedi, anlamadım.
Gana Shuna.
Devam. Tough guy.
Frinkashow. Kaja. Eh?
Dua, dua.
Eh? Eh?
Evet, gaza getirdim ama ne için?
<laughs>
Bifala Narble.
Biz tam bir şerefsiziz ya.
Binda. Yibs.
Biz tam bir adiyiz ya.
Lerna Peace
Lan, lan konuşma senin.
Andoli Usanet.
Senin fikirlerin bir önemi yok burada.
Smishy
Eh?
Yumba.
Eh? Eh?
İyi be, iyi. Bak.
Larkin Free.
Eh?
<laughs> Tam bir şerefsiziz arkadaşlar.
Rashu.
Harika.
Narva.
Harika.
Fume Abasani.
Meshka.
Oh.
Lan
Banu
Gunda Walake.
kadınla hala aram iyi ya.
Inapobar.
Ya ben bununla hala...
Oh.
Kardeşim sen salağa benziyorsun.
Arbe.
Ben seni ayartır bu gece yatağa atarım.
Ghetto Vina.
Zenjil, Shaylee, Fashion.
<laughs> Arkadaşlar yani yani yapacak bir şey yok. Hırsız diye sevişmeyelim mi arkadaşlar yani? Ne saçmalıyorsunuz siz? Gel, lan gerizekalı nereye gidiyorsun? Flört flört koş koş. Yakala bu hatunu. Ama böyle olmaz arkadaşlar. Hani bir kişiyle flörtleşmem sadece. Böyle yedi sekiz kişiyle flörtleşem ki. Yani bir anlamı olsun değil mi? Şöyle hızlandır hızlandır. Hadi hadi hadi.
Susu.
Ah.
Dag dag.
Ah, bu kız salak arkadaşlar. Biz bunu yatağa atarız.
Panarfa Bay.
Ee, yavrum.
Strum, Strum, Strum.
E,
Garsha, Garsha.
e, yalnız mısın ya?
<laughs> New Yepsanoi?
Sen var mı manita? Manita ulan böyle sorulur mu lan?
Ha, Vampire.
Şey var mı? E, coin jobluyor mu?
Ooh, Siwa.
Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar kötü başladım galiba.
Shabini Jabid.
Bir dakika.
Turip System. Sheba Corbif.
Ee, ne diyor? Yalnız mısın?
Fani Dangli.
Yalnız mısın?
Prubara.
Ya, s**meyin telefonu, televizyon şimdi.
Shalbo.
Uh-huh.
Barlini Yorid.
Yobu.
Sorsana yalnız mı diye.
Zashimo.
Bu trend e- ellerini tut, ellerini tut.
Neza. Yovoya Basib.
Öpücük, öpücük yolla, öpücük.
Lenard. Shersha Gribix.
Lan ne oluyor lan? Biri beni arıyor arkadaşlar ama açmayacağım.
Tuga. Fumble.
Çünkü neden açayım? <laughs> Hayda.
Huh. Sharpa.
Pick up line kardeşim.
Uh-huh.
Yapıştır.
Baroque.
Aa, ilk öpücük.
Jab.
Aa, aa, aile var burada.
Lumpe.
Yeah.
Aile, aile var burada.
Bonea.
Aile var burada.
Infavantu.
Hop göstereceğim sandınız değil mi? Hadi.
Ah.
Hadi arkadaşlar. <laughs> Ya editsiz sansür yapıyorum ya.
Lupane.
İnanılmaz. Lan, lan gel, nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Bu kadar yapmışsın aranı. Bir sevişmeyelim mi? Ha? İki tane mi seksi poz yaptım lan?
Gilbador Aga.
Ha yok. Ellerini öp kardeşim.
Shui.
Tarif.
Su.
Hırr falan yapıyor. Değişik bir kız arkadaşlar. Cidden salak olabilir.
Emu.
Kendisine öküz gibi davrandık az önce.
Zam.
Şaka yaptık o kadar.
Blarfendumau.
Vurduk ettik. Mal hala bize yürüyor.
Ipa
Ya, arkadaşım mal bu kız.
Oh.
Yani böyle kızı kaçırmayacaksın.
Dahish.
Hemen hemen. Arkadaşlar hemen hemen.
Sweat.
Yani seriden.
Cranny. Oh, Wumber.
Oh.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani.
<laughs> Bisak.
Arka salak olursanız böyle böyle şerefsizler gelir sizi tavlar işte arkadaşlar.
Wish. Jesus.
Zaten hep böyle şerefsizler kız buluyor ya.
Yibu.
Anasını avradını hayatını.
Hey, Arkham.
Bakın arkadaşlar bakın.
Ah.
Yaddy boo!
Imu Yib.
<laughs> Hadi tamam bunu göstereceğim hadi hadi hadi. Hadi. Bakın arkadaşlar şu an ne yapıyorlar tahmin edin hadi. Hop şaka yaptım hadi hayda.
Abba.
Siz beni sapık mı sandınız ha? Haydi hadi. Bacım ne haber? Sen kimsin ya? Şunların işi bitene kadar az işim var. Bakınıyorum etrafa. Ya havada ne güzel ya. Aa, bu ne lan? Aa, bu ne lan? Nigga? Hey, what's up nigga? What's up nigga? Where you going? Arkadaşlar zenci buldum. Aa, aa bitmemiş hayda. Yanlışlıkla spoiler verdik ya. Lanet olsun. Arkadaşlar yani. Bu ne lan?
Birinin evine ziyarete gidebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar uyuyorlar artık normal. Evet gördüğünüz gibi uyuyorlar. İki, iki yetişkin insan gibi uyuyorlar. Liberty ile e, hemen şey yapalım.
Slora.
Şöyle. Ya o kadar şimdi kızı kullandık. Yani bir kız arkadaşımız olur bence. Bence.
Soup de dibs?
Arben Iba.
Oldu bakın. Ya çok kolay ya. Şehre geldim daha ilk günüm. Direkt şerefsizlikle, haysiyetsizlikle kız tavladım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani direkt ilk günden milli olduk. Ya böyle de denmez hayda. Arkadaşlar çok çok kötü konuşuyorum ben.
Winja. Uh, Shizzle.
Bu ne terbiyesizlik ya.
Dumbala was
Neyse. Şuradan hemen bir yemek ye. Gerizekalı öleceksin artık. Kendine yap. Kendine. Kızı boş ver.
Leonard.
Burada bir dakika ya. Kız da burada hazır.
Oh, Lempima.
Serve edelim lan. Hayır gitme. Hayır. Bekle. Bekle. Bir dakika. Gitme bir dakika. Sana yemek yapacağım ya. Bugün kalmak ister misin yakışıklı? Dur dur bir şey yapma kardeşim. Mal. Mal. Bak nereye gidiyor? Bak. Orada tezgah yok mu kardeşim? Sen gerizekalı mısın sen? He? Bak. Hareketlere bak. Oğlum sen mal mısın? Ha? Mal. Mal.
What's up, Dib?
Uh-huh.
Ah, Bombadoy.
Kazım Gaspçıoğlu kızı kalmaya ikna etti. Evet. Hadi şimdi bunu yapabilirsin hadi. Bu neymiş? Ne yapıyoruz biz şu an? Vegetable dump. Arkadaşlar vejetaryen bir yemek yaptım az önce. Bizim gibi bir gaspçı vejetaryen yemek yiyecek arkadaşlar. Oysa ki bizim hayvan gibi et yememiz gerekiyordu. Şerefsiz ya. Kendi kendini çukura düşürdü ya. Salak bu adam arkadaşlar. Benim adam da salak. Kızla aynı. Tencere kapak olayı arkadaşlar ya. Bu ne ya? Duş da al hemen. Sonra git zıkkım lan şerefsiz. Arkadaşlar bu arada Sims'i hileyle oynamayı ben de biliyorum yani. Eğer hile niye yazmadı diye düşünüyorsunuz. Arkadaşlar hileyle herkes oynar yani. Hayatta kal. Biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz beş bin dolarlı Amerika'nın göbeğinde. Yani arkadaşlar hileyle dediğim gibi herkes oynar. Önemli olan hilesiz oynamak. Anladınız mı? Yani hile kesinlikle yazılmamalı. Hayda! Aa, arka, aa, arka, elim çarptı ya. Bak elim çarptı arkadaşlar ya. Yanlışlıkla hile yazdım ya. Ar-, ar-, hep sizin yüzünüzden arkadaşlar ya. Yazmayacağım dedim. Bak aklıma soktunuz. Bak neyse neyse. Ya yapacak bir- ben o paradan gram harcamayacağım bu arada arkadaşlar. Yani böyle terbiyesizlik olmaz ya arkadaşlar. Ya inanılmaz ya. Ben nasıl yapabilirim böyle hilesiz ne güzel oyun oynayacaktık şurada. İki dakikada hile yaptırdınız bana ya arkadaşlar. Ne kadar ayıp ya. Aa.
Ya hilesiz oyun oynayalım diyoruz arkadaşlar şurada. Sizin bana yaptırdığınıza bakın. Lan bu duvara yapışmıyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Lan. Arkadaşlar ya ben bu paradan bir kuruş harcamam. Bir kuruş. Yani bir kuruş harcamam ya. Ne kadar ayıp ya. Yani hileli oyun mu oynanır arkadaşlar? Nasıl renk lan bu? Hileli oyun mu oynanır arkadaşlar yani? Ne güzel beş bin dolarımız vardı. Şimdi elli bin dolarımız oldu. Ayıp arkadaşlar. Ben sevmem böyle hileli oyun. Yani şunu da şöyle koy. Lan nasıl dönüyor lan bu? Hah. Arkadaşlar ya. Evet öyle. Heh. Bir de şu, şu, şu biraz. Belki birazını harcay arkadaş. Birazcık. Çok di-, e, arkadaşlar çok az harcıyorum ya. Tamam bu, bu kadar abarttık arkadaşlar. Tamam tamam bu ne ya? Biz niye hile yaptık ki ya? Bir, bir dakika lan ben niye bunu... Hazır para da var lan bir dakika. Arkadaşlar dediğim gibi yani hileli oynanmaz bu Sims yani. Hilesiz oynayacaksınız. Asıl marifet hile yapmadan oynamaktır. Bu ne? Pahalı al. Ee, pahalıysa iyidir. Şu, şu, şu güzele benziyor. Arkadaşlar ya öyle ya işte. Ayıp yani, hile yapılmaz arkadaşlar bu oyunda. <laughs> L C D ekranımız oldu hayda. <sighs> Neyse arkadaşlar yani dediğim gibi adilik hırsızlığa kaç saatimiz var bakalım.
Ah, Chinosa.
Ee, adiliğimize son Ulan, saat bu ne? Sabah beşte işimiz var arkadaşlar. Sabah beşte gideceğiz. Onu bilmeniz yeterli bence.
Frollis Yaba.
Evet. Evet evet beşte. Gel yemeğini ye. Canımı sıkma benim. Canını alırım ha. Yat sonra şerefsiz. Ya salak mısın sen? Arkadaşlar bu adam cidden normal olamaz. Telefonum çalıyor arkadaşlar yine. Hayır açmayacağım. Aç, ölsem de açmayacağım arkadaşlar. Öldü dersiniz. Öldü. Oha lan az önce ben hile yapmadım. <clears throat> Arkadaşlar neyse hile gitmiş oldu bir nevi bir bakıma. İyi oldu. Ee, ben bilerek harcadım zaten biliyorsunuz. Yoksa hile kesinlikle hayat, hayatta kullanmam. Ama yani yanlışlıkla elim çarptı az önce. Yapacak bir şey de yok ona yani artık. <laughs> Değil mi arkadaşlar? <laughs> Hayda. Yap-, yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Şöyle ne? Şöyle. Aç aç. Televizyon aç. Geri zekalı.
Aferin aynen. Koltuğa geç. Koltuktaki kırıntıları oraya dök. Sonra orada uyuyakal. Gece donuna sıç. Rüya gör kardeşim. Aynen. Sen doymayacaksın onunla değil mi? Bence doymayacaksın gibi ama. Yo, doyacaksın aslında. Şunu dolaba koy lan. Bir sürü para gidecek sonra. Ha, git bir de işe. Bir de bir duş al. Sonra işe gideceğiz hadi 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 hadi. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna geliyoruz. Şöyle save and exit site diyelim, evet. Ee, bu bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla e, Sims'in gelmesini istiyorsanız alttan beğenip yorum atmayı kesinlikle unutmayın. E, aksi takdirde <laughs> gasp mı lan? Lan nereden biliyorsun lan? Arkadaşlar dediğim gibi yani beğenip e, like atarsanız hiçbiri yok. Beğenip like atarsanız arkadaşlar bunların hepsini alacağım söz. <laughs> Öyle bir şey yok. Hadi hadi. Çok pahalı. Arkadaşlar dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Nay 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 bay. <laughs> Hayda.